Tava tarifi. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tava tarifi vereceğim. Etli, sebzeli bir yemek. Öncelikle etimizi doğruyoruz. Çiğden pişireceğimiz için, yani kızartmadan, haşlamadan pişireceğimiz için biraz küçük doğrayacağız. Ben dana eti kullanıyorum şu an. Bu şekilde. İçinde çiğ kalmayacaktır. Fırın tepsinin içerisine alıyorum. Fırın tepsime aldım. Patateslerimi şu şekilde doğruyorum. Onları da çok büyük doğramıyoruz. Bu şekilde etimin içerisine ilave ediyorum. Ve patlıcanlarım var. Onları da yaklaşık büyüklüklerinde doğrayabilirsiniz. Patates büyüklüğünde. Şöyle ikiye bölüp zaten patates küçülecektir. Patlıcan küçülecektir. Kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Ben biraz fazla yapacağım. Patates ve patlıcanlarımızı doğradık etimizin içerisine. Şimdi sivri biberlerimiz var. Onları içerisine ekleyeceğiz. Çok küçük doğramanıza gerek yok.
Kuru soğanım var. Onları da doğruyorum. 7-8 diş sarımsağım var. Onları doğradım. Yemeğimin içerisine ekliyorum. Ve bir adet domatesim var. Salça ekliyorum içerisine. Bir yemek kaşığı kadar biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Biber ekliyorum. Ve biraz da sıvı yağ ekleyeceğim. 2 su bardağı su ekliyorum ve karıştırıyoruz. Tuz ekliyoruz. Ben şöyle 2 tatlı kaşığı kadar koydum. Ve böyle elimizle karıştıracağız. Yemeğimizi karıştırdık. 2 su bardağı su eklemiştim. Karıştırdıktan sonra 2 su bardağı daha ekliyorum. Ve pişmesi için fırınımıza alıyoruz. Koymadan önce şöyle üzerine tereyağı parçaları ekleyebilirsiniz. Şimdi yemeğimiz pişene kadar fırında tutuyoruz. Yemeğimizi fırında bir kere karıştırıyoruz alt üst. Ondan sonra pişirmeye devam ediyoruz. Yemeğimiz hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.